Alo. Geliyoruz. Lucifer geliyor. Bu videoya böyle başlamak istedim. Nereye gidiyoruz bebeğim?
Mykonos baby.
Mykonos baby. <laughs> Mykonos bebeğim. Avrupa turuna başlıyoruz. Az önce otururken canlarla böyle bir Meksika lafı geçti. Her an her şey olabilir. Ama şu an Mykonos baby. Çok rahatım ya. Rahat ol. Kimse bakmadığında sen kimsin? Kimse seni izlemediğinde sen kimsin? Yunanlara söyleyin, tanrıları geliyor.
Abi sen Lucifer'dı değil mi?
Hı hı.
Nasılsın, iyi misin abi?
İyi kardeşim sen.
İyi, ne yap? Yolculuk nereye?
Karpuz yer misin?
Eyvallah, afiyet olsun sana. Öyle selam vermeye geldim.
Bir tane ya. Bir tane.
Vallahi sen ya.
Bir tane, bir tane.
Hadi kırmayayım abi, bir tane alayım.
<laughs>
Eyvallah. Hadi iyi yolculuklar size.
Kanka. Sağ ol canım benim. Bakın tuvalette ne yapıyorum arkadaşlar. Dövme yaptırıp hep bir yerlere uçtuğum için kremledim dövmeleri. <laughs> Deliyim ben be. Kafada var benim. Cebimde geçirdim bunu. <laughs> Uçak bomboş. Üç koltuk benim. Mışıl mışıl uyuyacağım giderken. Hostes bile uyandıramaz beni. <laughs> Diyeti de hiç bozmadım ya. İnsan bu kadar mı iradeli olur? İradeyi de rahatsız ediyorum. İrade benden korksun. Benim acil uyumam lazım ya. Yanlışlıkla alarmı çalıştırdım. <laughs> Can da diyor ki bunu bir tek sen yapabilirdin yaramaz çocuk gibi. <laughs> Nasıl yatıyor ya? Yunanlara biri söylesin, tanrıları geliyor. <laughs> Hello Mykonos, I'm back. Woohoo! Daddy's back. We made it. Kız dedi ki cennete mi geldim ya? <laughs> Biskolata reklamım var burada. Mykonos. Mykonos. <laughs> Girls always say that. They say Lucifer. Oh, what a sound sexy. <laughs> İlk binen bizmişiz ha. Mykonos baby. Dubai'de git Lamborghini kirala gel burada Hyundai kirala. Mykonos baby. Otelimiz burası. Böyle bir havuzumuz var arkadaşlar. Mykonos! Lucifer here. Lucifer is back. Burada sigara içemezsin dedi de o yüzden sigara yaktım burada. <laughs> Thank you ma'am. Hadi oda turu yapalım. Ready brother. It's comfortable bro. Aynı yatakta yatmayalım ya. Karılara yatırırız. <laughs> Bakayım nasıl six pack'ler. <laughs> Baksana paramparçayım ben. Bir erkek böyle oluyor işte. Şöyle damarları oluyor. <laughs> Kızlara aşık, erkekleri rahatsız ediyor. <laughs> Erkek ele alıyor bebeğim.
Alkol mü aldın sen?
Alkol aldım bakayım.
<laughs> İnsanlar alkolü nasıl eğleniyor?
Alkolik Mykonos.
I love you baby. I don't know the lyrics. I love you, Mykonos. Hello. Hello. I'm so happy. <laughs> Gece de olsa çıplak geziyorum Mykonos'ta. Markete bile çıplak gidiyorum. Sınır yok. Markete orospu çocuğu gibi girme. <laughs> Bir de kimse Türkçe anlamıyor ya. O kadar rahat olun ki rahatsız olsunlar. Bak bak kızların dikkatini nasıl çekeceğim. Hi ladies. Hot. <laughs> It's too hot. <laughs> O kadar rahatım ki çıplak geziyorum gece gece burada. <laughs> Yakında aşağıya da çıkartacağım. Karılar diyor ki burası neresi, cennet mi <laughs> acaba? Hadi hazırlanıp partiye gidelim ya. Dur şunlara soralım, dur dur. Otelin girişine kadar güzel değil mi? Hello girls. Do you know any party? No? I don't know either. <laughs> Hazırlanalım dedik. <laughs> Gibi de bu kadar olmaz ya. Çok iyiyiz ve farkındayız. Çok tehlikeli, çok. <laughs> Arabanın tek tekeri havada park ettim baksana. <laughs> İstesen yapamazsın bunu. Oğlum tek teker havada baksana. <laughs> Woo! Mykonos baby! Orospu çocuğu çıkışı yapalım. You're welcome. Bak orospu dedim, kız thank you diyor. <laughs> Peşimize bunlar takıldı. <laughs> We have Lamborghini.
Ah, wow, cool.
Really? That's recording for YouTube.
Claro, mi amor. I help you.
<laughs> İngilizcesi bu kadarcık. Hadi atlayarak girelim odaya. <laughs> Güvenlikler yakalasın, atla atla. Tutsana şunu.
Hayat zor arkadaşlar. Jac jacuzzi'den, jacuzzi'den geçerken.
Şey diyeceğim, daha, daha rahatsız edici, daha rahatsız edici ne yapabiliriz biliyor musun? Havuza atlayabiliriz gece.
O havuz pismiş lan biraz, Allah Allah.
<laughs> Baksana. Bak buradan da atlayarak girelim gel. Lucifer Parkı. Aa yanlış odaya girdim lan, burası yanlış oda. Şuraya gireceğiz lazım.
Biz zaten hep böyle yerlerde büyüdük. <laughs>
<laughs> Aynen. Türk, Türk girişi bu, Türk girişi.
Oo, odamız da ne kadar iyi.
Aynen, o az önce girdiğimiz yerden sonra bizi odalarına dahil ettiler de biz, biz de zannediyoruz ki orada böyle şey manzaraya karşı şey yapacağız, takılacağız falan.
Daha iyi bir oda olamazdı. Abi ya kendi biz de bir, bir şey var sandık.
<laughs> Girdik, içeride karı uyuyor uyuyor falan.
Böyle bir anlattılar ki. Bizi eve bıraktırdılar.
Muhteşem bir ambiyansı var ya. Of, burası daha da güzelmiş. Her zaman şükredin arkadaşlar, her zaman. Sahip olduğunuz şeyler için minnettar olun ona karşı. Geldik yine Santana'ya. <laughs> Benim gibi reklamlarını yapan da yoktur ha. <laughs> Ben niye ereksiyondayım ya?
Çok iyi.
Aa, ne kadar güzel lan. Vallahi çok eğlendim. Çok uzun zamandır böyle eğlenmiyordum. Hello girls.
Hello.
I'm an hot boy. <laughs> Hiçbir şey de içmedik lan. Harbiden ona rağmen yani düşün bir de içsek.
Mutlulukla ölebiliriz orada.
<laughs> Mutluluktan orada bayılırdık herhalde. Çok eğlendim.
Ya.
Vallahi çok eğlendim.
Çok iyi abi.
Cumartesi günü Mykonos gecesinde orada olurduk.
Daha iyi bir yer olsaydı orada olurduk biliyorsunuz.
Ve bu, ve bu kostümlerin üstüne geçebilecek şu an bir erkek varsa çıksın karşımıza. <laughs> Bu tipleri.
Mykonos meydandayız.
Mykonos meydandayız. <laughs> Merkez caminin yanı.
Merkez Camii'nin Ümit, Ümit Tekel'in orada.
Bulun bizi. Çok fazlayız ya. <laughs> Ben demiştim ama Yunanlara söyleyin tanrıları geldi diye. Biz tek bir mekanda duramıyoruz ya, sürekli değiştirmemiz lazım. Maksimum yarım saat ya da bir saat duracağız, o kadar. Burada da trafik olmuş. Trafiğe karşı söyleyeceğim şey bu. Ya her yerde trafik var ya. Dubai'de de var. Ne yapacağız bu trafiği ya? İnsanların beni görünce reaksiyonu çok değişik. Özellikle üstümdeki gömlekle. <laughs> Mykonos baby. Kızlar erkeğe laf atar mı ya? İşte ben örneğim. <laughs> YouTube'da söylediğimiz var ya hani orospu çocuğu gibi girme. Onun hakkını veriyoruz. Verdiğimiz için söylüyoruz yani. Gelir gelmez kızlar hemen yanımızda. Yok yok, buraları koyma. <laughs> Bunu o çekiyordum, koyma bunları. Aman aman. <laughs> Bak o millet yirmi beş dolar veriyor. Sen bedava izliyorsun. <laughs> Evet be, damarlara bak be. Az önce OnlyFans video çektim böyle şeyimin üzerine leopar tişörtümü koydum. Çekiyorum, kıza attım sana. <laughs> Şimdi OnlyFans açacağım. İzlemek isteyenler hesabından gelebilirler. Ha, Scorpio diye bir beach var. Efsane bir yer. Oraya gidiyoruz. Güzel bir parti varmış. Bugün son partimiz artık. Yarın Kavatago'ya falan gideceğiz yani öyle şey yapmayacağız. Fotoğraf çekimi falan partilemekten şey yapamıyoruz. Kendimize odaklanamıyoruz. Oh! Mykonos! Ama ne daha güzel biliyor musun? Vücudum. <laughs> Hep kendinizi ilk sıraya koyun arkadaşlar. Her şeyden önce. Mykonos baby! We're coming! Hello bro. So much energy. Yeah. <laughs> Oh, yeah, ready brother. <laughs> Çok şınav çektim de o yüzden böyle hayvan gibi bir enerji geldi. Ama baksana ya şunu. Ben bir story çekiyorum. İzlemek isteyenler Instagram'ı takip etsin. Yazık ya. Eski sevgililerimiz göbekli sugar daddy'lerle takılıyor. <laughs> Mykonos baby, Lucifer here. Can Toprak here. We're coming in fire. Oh yeah.
Trouble. Yeah, you're trouble. 'Cause you're
Biz de bir hazırlanıyoruz var ya. Gene başka bir partiye, Scorpios Mykonos diye bir yere gireceğiz. Kankamla beraber.
Kankim online.
Kankim de beyaz giydi. Ben de siyahım bugün. Tam bir o çocuğu gibi gireceğiz.
Çalışılmış bir program.
Çalışılmış bir program. Bizim karılar gelene kadar onlarla tanışalım o zaman. Bunu yapmaya çok alıştım. Bak güneşi alıyorum, kalbime veriyorum. Oradan size yolluyorum. Hi ladies, you're not going to Scorpios? They said it's a very big party. Say hi my YouTube channel. thirty. Ah, me too. I'm thirty. <laughs> Yes. Bak kimse bilemiyor benim nereli olduğumu. And he's my friend. Try to guess where we are from. Waiting. No, no, just one guess. You have right one guess. <laughs> I'm wondering what you're gonna say. But they don't really look like us at all. <laughs> Lucifer. Yeah, and John. Nice to meet you. Okay, guys, enjoy. Enjoy the sunset. We are going to party in fire. I prepared my six packs. <laughs> I'll be inside like this. Kızlar boşaldı. Boşalttım kızları kanka. Çok seviyorum boşaltmayı. Ben bir tane de sarışın bir kız ayarladım Tinder'dan. <laughs> Onlar geliyor şimdi. Biz dün kafamız çok güzeldi. Rezervasyon yapmayı unuttuk. Unuttuğumuz için onlarla gireceğiz. Onların rezervasyonuna gireceğiz. Yüzüm nasıl bu arada? Çok seksi ya. Tam Yunan, Yunan tanrısı gibiyim. Hoppa. Partinin girişi o kadar kalabalık ki herkes sıra bekliyor. Baksanıza. Fanlar da artık benim gibi gülmeye başlamış. Şey diyorlar. Abi senin gibi gülüyorum diyorlar. Can da benim gibi gülmeye başladı. <laughs> Hey baby, welcome. How are you? You just came?
Hayır.
Burada iki tane karıyla tanıştık. Dün benim tanıştığım karı da geldi şimdi. Ulan koskoca Lucifer'ı bekletiyorlar kapıda ya. Kimi aldıklarını bir bilseler diyecekler ki kimi bekletiyorsunuz siz? <laughs> Bak dün tanıştığım karı bu. Caroline. Say hi my YouTube channel.
Hello to YouTube.
Burada da fanlar var ha. Dünyanın her yerindeler. Canlarım benim. Gördükçe fotoğraf çekiliyorlar. Teach you one more word. Oro. Say oro. <laughs> Yani tam vazgeçecektim bak. Tam girmeyecektim beklediğimiz için girdik. Arkadaki sıraya baksanıza.
Annemizi Mykonos'a Mykonos'a getirip de kulüpte tuvalette tanışıp da sikip de içine bakalım da biz de almış.
<laughs> Ağzına verdim. Biz Türkler böyleyiz. <laughs> Partiden orospu çocuğu çıkışı yapıyoruz şimdi. <laughs> Orospu çocuğu gibi girdik. Orospu çocuğu gibi. <laughs> Kafalar güzel olacak. Karılarla çıkıyoruz. Sahilde s**yordu bir tane çocuk, tamam mı? S**yordu. Ondan sonra biz de dedik ki kim bu acaba falan. Bayağı yanında sallıyoruz. Sonra bir baktık çocuk Türk çıktı. <laughs> Bunu ancak bir Türk yapabilir yani. Benim fanımmış bir de. Doyamıyoruz partiye ya. Otele döndük, yemek yedik, kostüm değiştirdik.
Gece dörtte partiye çıkıyoruz.
<laughs> Saat dört değil mi? üç kırk aynen üç kırk partiye gidiyoruz. Villa partisi varmış. Aa hadi partiye gitmemiz lazım ya. Boşaltın şu arabaları ya. Bak şu an parti, özel bir private bir parti var burada. Can'la bekliyoruz kapının önünde. Kızlar çağırdı bizi, kızlar bizi içeri aldırmaya çalışıyor. Onlara demişler ki <laughs> o erkekler bayağı ne kadar rahatsız biz. Erkek olduğumuz için giremiyoruz. <laughs> İçeri almadılar bizi, biz de onların karılarını alıp gidiyoruz. Almazsanız böyle karılarınızı alırız ellerinizden. Ben olsam ben de beni almam ya. Baksana ya. Ben beni almam ki, sen alır mısın seni?
Ben, ben almam. Ben seni almam.
<laughs> Baksana oğlum, çok tehlikeliyim. Arabayı tam marketin önüne park ettim, içine soktum. Ah, kafam taş ya. Çok parti diyoruz oğlum, durmuyoruz ki. Durmak ne bilmiyoruz yani. Aşırı parti diyoruz. Az önce çok popüler bir çocuk gördüm. yedi milyon takipçisi var. Çocuk yanımda çocuk gibi kaldı öyle. <laughs> Ne diyor, dövmelerin ne güzel ya, saçları ne güzel ya diyor. Vücudun ne güzel ya diyor falan. Beni övmeye doymadı. Şükürler olsun. O yüzden kendinizin en iyi versiyonu olun ki kimse üstüne geçemesin yani. Hem giydiğiniz, taktığınız takılar vesaire falan kimse üstünüze geçemesin. Bu markette ne kadar çok video çektim lan. Çok seviyorum bu marketi. <laughs> E şimdi çok güzel bir otele çekim yapmaya gidiyoruz. Bugün son günümüz bu arada. Bugün Mykonos'tan Ibiza'ya uçacağız. Daha tatlı bir bilet yok.
Trouble. Yeah, you're trouble. 'Cause you're trouble. Yeah, you're trouble.
Gerçek o çocukları böyle dünyanın en taşaklı otellerinde orospu çocuğu gibi takılırlar. Otago mükemmel bir yer değil mi ya, baksanıza. Muhteşem. Harbi ötesi yok yani. Bu otelin harbi ötesi yok. İçeride böyle mağaraların içinde odalar bilmem neler falan. Hayat bu ya. Şükürler olsun. Güzel bir hayat istiyorsanız arkadaşlar o güzel hayatı hak edecek şeyler yapın. Kötü şeyler yapmayın, kötü şeyler hak etmeyin. İyi şeyler yapın, iyi şeyler hak edin. Hayat böyle işliyor. Koskoca evrende, bu kadar mükemmel yaratılmış bir evrende her şey dengede olduğu gibi bu da dengede. İyi şeyler yapan, iyi şeyler hak eden, iyi şeyler kazanır. Evet arkadaşlar, bir orospu çocuğu aynı böyle olur. Böyle buralara gelip etiket atar. <laughs> Kardeşim benim, bu hayatı hak ettin, Allah veriyor, görüyor musun? İyi bir hayat hak edelim, iyi bir hayat yaşayalım. Ama daha önemlisi temiz kalpli olun. Kesinlikle. Gözlerim de olacak gerçekten. Gurur duyuyorum seninle. Benimle buraya gelebilen bir arkadaşım olduğu için gurur duyuyorum. Kavotaga'nın tuvaleti bile taş ya. Dünyanın en taş oteli. Tabii dünyanın en taş oteli de dünyanın en taş çocuğu olması lazım. <laughs> Gelmeleri lazım.
Ben beni görsem ben de o derdim. <laughs> Şu an daha yeni başlıyoruz.
Ama şu an daha yeni başlıyoruz. Ibiza'ya, Ibiza'ya açıyoruz.
Aynen, bu akşam Ibiza'ya açıyoruz. <laughs> Son günümüzde Kavatanga'da gibi takılmak varmış. Bugünkü biletin üzerine daha taşaklı bilet yok arkadaşlar. Mykonos Ibiza. <laughs> Şimdi bana ve Can'a çok sallayan oluyor. Onlar parayı böyle kazandı, şöyle kazandı bilmem ne. Hep size bunu diyecekler. Siz zengin olduğunuzda her şeyi sallayacaklar size. Yok parayı böyle yaptı, şöyle yaptı, yok sugar mamisi var bilmem. Yani neler duyuyorum bak, inanamazsın.
Tabii tabii. Tabii tabii.
O Twitch'çiler, YouTuber'lar bile neler neler sallıyorlar. Çünkü güzel...
Söylenecek bir şey yok.
Söylenecek bir şey yok çünkü bula- bulacak bir şey yok, sallıyorlar.
Bir şey bulamıyorlar.
O yüzden her zaman diyorum, kimin ne dediğini asla s**meyin. Kim ne derse desin asla hiçbir şekilde takmayın. Siz kalbinizden geldiği gibi davranın, kalbinizden geldiği gibi gidin. Bak o zaman neler olacak. Şimdi başka partiye <laughs> gidiyoruz. Millet kim bilir neler diyor, bu orospu'ları neler yapıyor. Ne kadar s**kimde biliyor musun? <laughs> Bugün bir parti var diye herkes konuşuyor. Sezonun, Mykonos sezonun en iyisi partisiymiş. Buraya giriyoruz şimdi, bakalım nasıl bir şey. Saat ikide de uçağımız var. Uçaktan önce de partiliyoruz. Doymak yok. Ben yorulmam ki. Yours, look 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 at my six pack. <laughs> Var mı böyle erkek arkadaşınız six pack'i? <laughs> Count yes. Eight packs. <laughs> Evet, Mykonos bu kadardı. Güzel, elimi soktum ya. <laughs> Elimi o yüzden az basmak istemedim. Şimdi buradan Ibiza'ya geçiyoruz. Biletimiz Mykonos Ibiza. Daha bir bilet olamaz. Vay be, Ibiza'ya gidiyoruz. Güzel nasıl Michaelson! Bu ismi dünyaya taşıyacağımı söylemiştim arkadaşlar. Ve sonunda giyim markamı açtım. Michaelson Wear. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Aşağıya linki koyuyorum. Nasıl bir firma biliyor musunuz? Nasıl bir giyim markası biliyor musunuz? Çok taşaklı. Normal bir ürün yok. Normal bir ürün bulmanızın imkanı yok. Yani bütün tasarımlar, bütün yaptığımız kıyafetler, gözlükler, boxerlar, pantolonlar başka Türkiye'de hiçbir yerde görmenizin imkanı yok. Çünkü sadece sizin için özel tasarlıyoruz arkadaşlar. Muhteşem ürünler. Rahatsız etme garantili bu arada. <laughs> Girdiğiniz her yerde kaliteyle, o kadar kaliteli ki rahatsız etme garantili. Üstümdeki de onlardan bir tanesi. Siparişi verin. Ama şimdi bayağı taşaklı ürünler sunduk piyasaya. Şimdi buraya koyuyorum Instagram'ı. Burada ürünlere bakın. Şu an, şu an an itibariyle en taşaklı, en rahatsız edici ürünü sunuyorum piyasaya. Hazır mısınız?
Daha ötesi yok. En iyisi. Ya daha ötesi varsa bana link atın, ben de oradan alayım. <laughs> Orospu çocuğu gözlükleri. Muhteşem abi tasarımı. Şimdi camların kalitesi o kadar kaliteli ki U V ışınlarından ve güneşten sizi koruyor arkadaşlar. yüzde yüz koruyor. Onun dışında tasarımında altın rengi tasarımı yaptık. Buradaki leoparları olsun, ön civaları olsun, üstteki altın şeridi olsun, alttaki altın şeridi olsun. Muhteşem bir tasarım var arkadaşlar. Buradaki leoparları vesaire falan ve muhteşem, çok pahalı, çok elit duruyor. Ve ne kadar biliyor musunuz? Sadece dört yüz elli T L ve kargo da dahil. Yani şimdi fiyatı herkes için yapıyorum ki takipçilerim giysin, çünkü ilk başta biraz fiyatlar pahalıydı. Sonra D M'den vicdanıma bastınız. <laughs> Ben de aşağıya çektim. Herkes giysin. Yani herkes derken kaliteli olanlar, takip edenler beni. Böyle kaliteli giyinmek isteyenler giysin. Farklı olmak isteyenler giysin. dört yüz elli T L kargo dahil. Hemen siparişiniz iki gün içerisinde geliyor. Türkiye'nin neresinde olursanız olun. Muhteşem bir gözlük. Kesinlikle kaçırmayın. Diğer ürünleri de kaçırmayın. Bakın mutlaka sayfaya. Namı değer <laughs> Lucifer'ın ürünleri. Bazıları sadece bana özel tasarlanmış oluyor. Sadece bir tek yani Türkiye'de giyen siz oluyorsunuz. Mesela yüz tane çıkartıyoruz. yüz tanenin içinde sadece giyen siz oluyorsunuz. Ama şu an en taş ürünüm bu. Orospu çocuğu gözlükleri. Yani <laughs> bitmeden sipariş verin. Bak bittikten sonra bu gözlükten başka hiçbir yerde görmenizin imkanı yok. Yani muhteşem bir şey. Hemen siparişinizi verin. Siparişler için aşağıya link bırakıyorum. Mutlaka izleyin. Michaelson. Hadi dünyaya taşıyalım bu ismi.